Herkese merhaba. Bugün fikirler tarihinde inanılmaz bir kırılma anına gidiyoruz. Konumuz Platon ve onun dahi öğrencisi Aristoteles arasındaki o meşhur geçiş. Yani bildiğimizi sandığımız şeyleri aslında nasıl bildiğimiz sorusunun peşine düşüyoruz.
Haydi o zaman hemen başlayalım. Önce felsefenin o kaçınılmaz sorusuyla yüzleşeceğiz. Sonra Platon'un o meşhur yukarıdaki dünyasına bakacağız. Ardından Aristoteles'in bu fikri nasıl alıp baş aşağı ettiğini göreceğiz. Onun yepyeni bilgi teorisini inceleyip en sonunda da arkasında bıraktığı ve felsefeyi yüzyıllarca meşgul eden o devasa bulmacalara geleceğiz.
Şimdi Platon ve Aristoteles'e dalmadan hemen önce şöyle bir durup temel bir soru sormamız lazım. Bu kaynaklarımızın ortaya attığı çok kışkırtıcı bir tez aslında.
Soru şu, felsefe Tanrı fikrinden gerçekten kaçabilir mi? Kaynaklarımıza göre pek de mümkün değil. Diyorlar ki bir filozof ister inançlı olsun ister ateist hiç fark etmez, sistemini kurarken en tepeye bir şey koymak zorunda. Ve o şey ne gariptir ki hep Tanrı'ya benziyor.
İşte burada da iki ana yolu görüyoruz. Ya felsefe, diyelim ki Aquinas gibi, Tanrı'yı bir temel olarak kabul edip onun üzerine bir şeyler inşa etmeye çalışıyor ya da tam tersi Nietzsche gibi Tanrı'yı aşılması gereken bir engel olarak görüp ona karşı savaşıyor. Ama fark ettiniz mi? Her iki durumda da ister dost ister düşman olsun, Tanrı fikri hep tam merkezde.
Hatta birazdan göreceksiniz, antik dünyanın en bilimsel, en materyalist filozofu olan Aristoteles'in bile tüm sistemini ayakta tutabilmek için en tepeye tanrı benzeri mantıksal bir yer tutucu koyması gerekmiş. Bu fikir aklınızın bir köşesinde dursun.
Evet, şimdi gelelim Platon'a. Platon'un bütün felsefesi aslında dev bir problemi çözme girişimiydi. O da şuydu, zihnimiz ve dışarıdaki gerçek dünya arasında kocaman, aşılamaz bir uçurum var.
Platon'a göre bizim bu içinde yaşadığımız, dokunduğumuz, gördüğümüz dünya aslında gerçek değil, sadece bir gölge. Asıl gerçeklik mükemmel, ezeli ve değişmez olan idealar dünyası dediği yerde. Biz ise sadece o gerçek dünyanın duvara vuran titrek gölgelerini izliyoruz.
Peki, madem bizim dünyamız sahte, o zaman gerçeği nasıl bileceğiz? İşte Platon'un cevabı burada biraz mistikleşiyor. Diyor ki, biz yeni bir şey öğrenmeyiz, sadece hatırlarız. Çünkü ruhumuz bu bedene hapsolmadan önce o mükemmel idealar dünyasındaydı. Yani öğrenmek dediğimiz şey aslında unuttuklarımızı hatırlamaktan ibaret. Dolayısıyla bu gölge dünyayı algılayan duyularımız, e onlar tamamen işe yaramaz.
Ve işte tam bu noktada sahneye yirmi yıl boyunca Platon'un öğrencisi olmuş Aristoteles çıkıyor. Hocasının bu yukarıdaki dünyaya kaçış fikrine bakıyor ve diyor ki, hayır. Ve felsefede adeta bir devrim başlatıyor.
Meşhur sözüdür, hocamı severim ama hakikati daha çok severim. İşte bu mottoyla yola çıkıyor ve iki ayrı dünya fikrini tamamen reddediyor. Gözümüzün önündeki şu somut fiziksel dünyayı bir gölge diye küçümsemenin büyük bir hata olduğunu söylüyor.
İşte aralarındaki en temel, en can alıcı fark bu. Platon'a göre bir şeyin özü, yani formu, o şeyden ayrı, göksel bir yerdedir. Aristoteles de diyor ki, hayır, bir şeyin formu, yani özü, tam da o fiziksel nesnenin kendi içindedir. Yani bir atın mükemmel planı bir at cennetinde değil, o an baktığınız atın ta kendisindedir. Aslında Aristoteles, hocasının idealar fikrini çöpe atmadı. Çok daha zekice bir şey yaptı. Onları gökyüzünden alıp yeryüzüne indirdi. Yani formu maddeyle birleştirdi ve tek, birleşik bir gerçeklik yarattı. Her nesne hem madde hem de formdan oluşur. Bu kadar basit. Ve bakın, bu bizi en başa, o kışkırtıcı teze geri getiriyor. Aristoteles, bu dünyadaki değişimi, hareketi açıklayabilmek için bir çıkmaza girdi. Ve bu çıkmazdan kurtulmak için mantıksal bir zorunluluk icat etti. Kendisi hareket etmeden her şeyi hareket ettiren bir ilk neden. Yani hareket etmeyen hareket ettirici. Bu bildiğimiz anlamda kişisel bir tanrı değil ama tüm evrenin arzuladığı, ona doğru yöneldiği mükemmel bir ilke. Yani sistemini tamamlamak için yine tanrı benzeri bir kavrama ihtiyaç duydu.
Peki, tamam. Diyelim ki hakikat artık gökyüzünde değil, şu önümüzdeki masanın, ağacın içinde. O zaman yeni ve çok daha zor bir soru ortaya çıkıyor. O masanın içindeki hakikat benim zihnime nasıl girecek? İşte Aristoteles'in dehası burada devreye giriyor. Platon'un o mistik hatırlama fikrini bir kenara atıp yerine neredeyse bilimsel adım adım işleyen bir süreç koyuyor. Süreç şöyle işliyor. Önce duyularımızla diyelim ki tek bir ağacı algılıyoruz. Duyularımız artık bir tuzak değil, veri toplama aracı. Sonra hafızamız gördüğümüz bütün o tekil ağaçları bir araya getiriyor. İşte en kritik adım şimdi geliyor. Akıl devreye girip bütün bu ağaç örneklerindeki ortak özü, yani o ağaçların odunundan, yaprağından bağımsız olan ağaçlık fikrini soyutluyor. Ve işte bilgiye ulaştık. Yani bilgi, aklın bir bilim insanı gibi tikel örneklerden evrensel bir yasa çıkarmasıdır.
Bunu açıklamak için de o meşhur mühürlü mum analojisini kullanır. Der ki, zihin başlangıçta boş bir mum tablet gibidir. Dışarıdaki bir nesne, diyelim ki altın bir mühür, gelir ve bu muma kendi desenini basar. Ama dikkat edin, muma geçen şey altının kendisi yani maddesi değil, sadece onun deseni yani formudur. Zihnimiz de aynen böyle çalışır.
Harika, değil mi? Aristoteles, Platon'un problemini çözmüş gibi görünüyor ama işin asıl ilginç yanı şimdi başlıyor. Aristoteles bu zarif çözümüyle bir kapıyı kapattı evet ama farkında olmadan felsefe tarihini bin yıldan uzun süre meşgul edecek iki devasa yeni kapı açtı.
İlk problem şu. Bir düşünün, mum tablet pasif, mühür de kendi kendine hareket etmiyor, o da pasif. Peki o mührü alıp muma basan aktif güç ne? Soyutlama işlemini kim başlatıyor? İşte Aristoteles bu güce aktif akıl adını verdi. Ama
Ama bu aktif aklın ne olduğunu asla tam olarak açıklamadı. Sadece onun ayrılabilir, ölümsüz ve ezeli olduğunu söyledi. E peki bu ne demek? Bu akıl bizim bireysel zihnimizin bir parçası mı, yoksa hepimizin paylaştığı evrensel bir şey mi? Belki de Tanrı'nın ta kendisi mi? Aristoteles bu soruları cevapsız bırakarak ardında felsefe tarihinin en büyük gizemlerinden birini bıraktı.
Gelelim ikinci ve belki de daha büyük bulmacaya. Tamam, aklımız ağaçlık fikrini soyutladı ve artık zihnimizde bu kavram var. Çok güzel. Peki bu ağaçlık kavramı soyutlandıktan sonra nerede var olmaya devam ediyor?
İşte bu soru felsefe tarihinin meşhur tümeller problemini başlatıyor. Bir anınıza düşünün. Eğer ağaçlık fikri sadece ağaçların içinde var oluyorsa, dünyadaki bütün ağaçlar yok olduğunda bu fikir de mi yok olur? Eğer yok olmuyorsa o zaman nereye gidiyor? Eyvah, yoksa yine Platon'un o göksel idealar dünyasına mı döndük? Ya da belki de bu ağaçlık dediğimiz şey sadece bizim zihnimizde yarattığımız bir isim, bir etiketten mi ibaret?
Ve işte tam da bu yüzden Aristoteles'e yüzyıllar boyunca ilk öğretmen denmiş. Çünkü o, Platon'un sorununu çözmekle kalmadı, ondan çok daha iyi, çok daha derin yeni sorunlar yarattı. Sadece cevaplar vermedi, felsefenin önümüzdeki binlerce yıl boyunca uğraşacağı en temel soruları sordu. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.